İki.
İki.
Yalnız çok üzülüyorum şimdi cips yiyeceğim diye. <laughs>
İki.
Hmm, üzdü.
Üç. Ve çevresini yavaş yavaş.
Hmm.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Düşünmek istemiyorum.
Ben şanslıyım. Cips.
Emin misin? <laughs>
Bir gelecek şimdi.
Hmm. Yok yok.
Bir geldiydi ama. Bir gelmişti ama.
<laughs> Bak. Tadını çıkar da ye birini bari.
Üst üste koyup yesem.
Hayır.
Niye?
Hı-hı.
Direkt bunu yesem o zaman şunu sen ye.
Hı-hı. Hayır.
Hadi hadi bunu sen ye. Normal cips.
Hayır, sana çıktı, bana ne? Tadını çıkara çıkara ye. <laughs> Yangın. <laughs>